Hepinize tekrardan merhaba millet. Minecraft'ta bildiğiniz üzere zaten Diyarbakırspor'un stadyumunu bitirmiş bulunmaktayız. Diyarbakır e, şehrimize mübarek olsun diyelim, güle güle kullansınlar diyelim. Bildiğiniz üzere zaten bu stadyumu yaklaşık yüz like'a vereceğim arkadaşlar. Bu videoya yüz like geldiği zaman, bu videoya yüz beğeni geldiği zaman bu stadyumun linkini aşağıda yorumlar kısmında göreceksiniz arkadaşlar. Evet. Ee, biliyorsunuz olimpiyat stadına da başladık. Ee, onun da videosunu, ilk videosunu izlemediyseniz hemen izlemenizi tavsiye ederim. Ee, bu stat nasıl olmuş, güzel olmuş mu olmamış mı? Fikirlerinizi, tepkilerinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Zaten e, bu stadın da sevini vereceğim. Tıpkı Türk Telekom Arena'da, Sakarya'da e, ve e, Bursaspor'da olduğu gibi. Hemen bakalım, geçelim. Şöyle bir göstermek istiyorum sizlere stadı. Yukarıdan görün bir. Bakalım nasıl olmuş. Zaten video, videonun girişinde de görmüşsünüzdür az çok şöyle stadyumu. Ama şimdi videoda hep birlikte detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bakacağız stadyuma neler eklemişim, neler eklememişim. Zaten stadyumun e, son kısımlarını videoya çekmedim. Çekmediğim için de yani soyunma odaları falan nasıl oldu, nasıl bitti hiçbir bilmiyorsunuz, görmediniz. O yüzden hep birlikte şimdi göreceğiz arkadaşlar. Hemen bir e, şöyle bir stadyumun öncelikle bir dış kısmını inceleyelim. Bu arada yeni bir e, seriye daha başlayacağız. Valorant serisine. E, Valorant'ta e, tabii oynamayı a, bilmiyorum şu anda. Yani sadece bir eğitim şeyine girdim. Bir tek onu oynadım. Ee, oynayan arkadaşlarımız varsa bana taktikler veyahut da bir bildikleri şeyleri söylerlerse çok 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 sevinirim. F M yirmi serisi de devam edecek arkadaşlar. Zaten taktik videosu da gelmişti onda. Ee, bu arada o F M yirmi serisinde de hangi takımla başlayalım? Ee, şöyle bir ikinci lig takımlarından, P T T birinci lig takımlarından e, bir takım söyleyin arkadaşlar. Ümraniye Spor gibi e, bir takım söyleyin. Onunla falan başlayacağız. Yani veya bakalım artık duruma göre gideceğiz. Onun da videosu yakında gelecektir. Ee, evet, stadın dış kısmı açıkçası bence benim beğendiğim e, ve aynı zamanda Şükrü Saraçoğlu, yani Fenerbahçe'nin stadyumuna benzettiğim, yani sadece şu kısmı çatısı hariç e, şu kısmını benzettiğim bir e, stadın dış yapısı var. Bence gayet hoş tabii ki de. E, bu arada bir stadyum yarışması daha yapacağım. Şimdiden statları yapmaya başlayın diyorum. E, haftaya da zaten sınavlarım var. Onun için birazcık e, videolar geç gelebilir veya haftaya bir video da atabilirim, bilmiyorum. Bu aralar duraksadık. Maalesef ki e, sınavlar engel koydu bize. Şöyle bir tekrardan bakalım. E, stadın aslında bundan sonra statların dış kısmına, dış kısmına derken yani şu e, dış çevresine iki üç ekleme daha yapabilirim. Yani ne bileyim altyapı yeri gibi, e, Avrupa'da olduğu gibi de büyük ekranlar gibi eklemeler de yapılabilir. Otobüs eklemiyorum bayağıdır. Şöyle bir girelim. Stadımızda giriş bu şekilde arkadaşlar. Şurayı eklemedim. Burayı zaten siz e, aldığınız zaman isterseniz ekleyebilirsiniz. Yani şurayı birleştirebilirsiniz. Buraya bir ekleme yapabilirsiniz. Bina falan yapabilirsiniz. Burası size kalmış bir şey. Burayı da pek eklemedim. Burası sadece süs gibi diyelim. Görüntü olarak bu şekilde duruyor. Burada ne var bilmiyorum çünkü Diyarbakır stadını gezmedim. Ee, onun dışında direktman zaten girer girmez bizi e, birinci kat stadın e, birinci katına çıkartıyor. Biz buradan mı giriyorduk diye hatırlamaya çalışıyorum ama galiba buradan girmiyorduk. Şuradan mı giriyorduk ki? Şuradan giriyor olabiliriz. Bir time set çekelim bu arada. Evet. Yağmur da başladı şansımıza. Hep her zaman ben videoya başladığım zaman yağmur başlar zaten. Hiç sekmez. Klasiktir. Evet, ikinci kat girişleri şu şekildeydi. Buradan aynı e, girişimiz birinci kata çıkartıyor. İkinci katta buradan bu şekilde ikinci katlara çıkabiliyoruz. Aynı şekilde tribün girişlerini de koymuştum. Ama tribün girişlerinin sonunu bitirmemişim. Onlar artık e, istiyorsanız size kalmış bir şey arkadaşlar. Stadımızda dört adet ambulans girişi var. Ee, onun dışında beni en çok uğraştıran şu Diyarbakır yazısı birazcık yani oldu da denebilir, olmadı da denebilir. Tabii bu size kalmış bir şey. Siz ne derseniz o diyelim. Ee, scoreboardları eklemeyi unutmuşum bir.
Onlar ne taraftaydı? Herhalde köşelerde olması lazımdı. Onun dışında zaten stadın çatı kısmı beni benden e, alan ve zorlayan bir diğer kısmı. Ama bence gerçekten hoş olan e, bir kısım. Köşeler zaten yuvarlak bildiğiniz gibi. Loca kısımları burada. Locaları da eklemedim, doldurmadım yani iç kısmını. Yani burayı pek falan, çünkü burayı dolduracak olduğumuz zaman bu kısmı uzatmamız gerekiyordu. Yani şu dış kısmını tamamen bozmak demek bu. Ben de o yüzden pek doldurmadım açıkçası. Şurası doldurulabilirdi aslında, yani ilk katı doldurulabilirdi. Ama doldurduğumuz zaman da gene şu dışarıdan baktığımızda bu görüntüyü bozacağı için yine de elleme, ellemek istemedim. Tabii siz nasıl isterseniz stat elinize geçerse eğer e, yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Bu arada şunları görmüşsünüzdür veya merak etmişsinizdir. Bir bakın. E, bunlar arkadaşlar e, gördüğünüz üzere çimlerin e, güneş ışığını alabilmeleri için e, ne denir? E, projeksiyon gibi ışık veren bir, hatta şöyle bir e, gece yapalım. Night diyelim. Gece yaptığımızda da zaten oldukça gayet güzel bir görüntü gösteriyor bize. E, büyük statlarda zaten bunlar e, var. Büyük statlar dedim yani bu tarz statlarda böyle şeyler var. Çünkü neden? E, çatı olduğu için çimler, yerdeki çimler ışığı tamamen alamıyor. E, fotosentez dediğimiz olayı gerçekleştiremiyorlar. O yüzden mecburen bu tarz bir destek ışığına ihtiyaç duyuyorlar. Ee, onun için ben de bunu bir yapmak istedim. Bunu kimde görmüştüm? Yanlış hatırlamıyorsam Furkan'ın yaptığı statta görmüştüm. Stadyum yarışması e, şeyindeyken, stadyum yarışmasındayken o statta görmüştüm. Ondan birazcık kopya çektim diyebilirim. Furkan'a da bu, bu arada kaynak paketimiz de var. Diyarbakırspor'un kaynak paketi de burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kaynak paketinde Furkan kardeşimiz yaptı. Furkan'ın da e, aşağıda yorumlara yorumlar atarsa yorum atarsa eğer orada görürsünüz zaten. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın diyorum. E, Furkan'a da buradan selamlar olsun. Evet, şimdi gelelim iç kısmına. İç kısmı gayet güzel oldu. Aslında bayağıdır girmiyorum ama bayağıdır girmeme rağmen birazcık unutmuş olabilirim nerede ne var diye. Şu şekilde kaynak paketi, Furkan'ın hazırladığı kaynak paketinde de resimleri görüyorsunuz. Diyarbakır'ın. E, bu arada Bursaspor'un da kaynak paketi kayboldu. Onu da bulabilirsem eğer e, paylaşacağım. Koyacağım Bursaspor'un videosuna. Bu şekilde girişimiz var arkadaşlar. E, nereye diyelim? E, soyunma odalarına doğru giden, stadın iç kısmına doğru giden kısımda. Burası e, yedek kulübeleri bu şekilde tek e, koltuklu. Normalde iki koltuklu koltuklu yapıyorduk biliyorsunuz. Onun dışında şuradan bir gidelim. Burada bize bu arada kocaman bir Diyarbakırspor'un amblemi karşılıyor. Benzemiş mi benzememiş mi? Vallahi orasını artık siz yorumlar kısmında söyleyin arkadaşlar. Ben elimden geleni yaptım ama artık siz söyleyin onu, ben bir şey diyemeyeceğim. Burası e, Maç sonu çıkan, işte maçtan hemen, maç bitiminde hemen çıkan veya ilk yarıda hemen işte bir basın yeri. Bildiğiniz üzere zaten kameralar falan burada duruyor. Hemen çekiyorlar orada. Hemen bir ayaküstü bir röportaj gibi bir şey yapıyorlar. Onun dışında ne vardı? Şu tarafa gidelim bir. Burada ne var? İsim yazmadım bu arada. Bunu da eklemek isterseniz siz yazabilirsiniz. Burası Diyarbakır'ın soyunma odası. Burayı en son göstereceğim arkadaşlar. Şurada ne vardı? Bu arada reklamlara da dikkatleri çekerim. Basın toplantı odası. Basın odası bu şekilde gayet sade. Aslında şuraya kameralar da eklenebilirdi. Kendimi de eleştirecek olursam bu şekilde bir eleştiri yapabilirim. Ama gayet bence hoş duran bir, zaten şu kaynak paketi de tekstür pack'te hoş duran bir stil diyelim. Sırf o bile yeter yani. Basın toplantı odasına. Onun dışında şu tarafta neler var? Burada e, Diyarbakırspor'a zaten bayağı bir eklemeler yaptım. Burası malzeme odası. İşte burada içecekleri, işte şunları top olarak sayayım. Bunları edit, editleyemedik bir türlü kaynak paketiyle de birlikte. Ee, onun dışında kale male var işte burada ekstradan antrenmanda kullanmak için. Burası yemekhane arkadaşlar. Futbolcuların veya teknik ekibin veya gelen misafirlerin yemek yiyebilecekleri. Tabii bizim e, çoğu stadyumumuzda, bu zamana kadar olan stadyumumuzda bu tür e, restoran gibi yemek yemeleri, yani yemekhane gibi yer ekleme, eklemeleri e, yapmadık. Neden yapmadık? Hiçbir fikrim yok açıkçası. E, bu tarzda da bir yemekhane yerimiz var. Zaten şöyle bir açık büfe şeklinde de yapmaya çalıştım elimden geldiğince. Yani pek fazla bir şey eklemeye de gerek yok. Yani tabii fırın mırın eklenebilirdi. Daha bir detay girilebilir miydi? Girilebilirdi ama çok uğraştırırdı. E, bu ta o ne? Ama bir kere biliyorsunuz bu şekilde giderken stadı patlatmıştık. Hangi statta? Eskiler hatırlayanlar bilir. Hemen aşağıya yazsınlar arkadaşlar. O patlayan stadı aşağıya yazın. Yakınlarda zaten öyle bir patlayan bir stat daha gelebilir. O da size bir sürpriz olsun. Bu tarafta ne vardı diye bakıyorum. Burada bir şey yoktu galiba. Çok da gitmiyor ama orası boşluk kalmış herhalde orası. Şuradan bakayım bir de. Girişi bu tarafa koymuş olabilirim. Ha burada evet, e, hakem odası. Burası hakem odası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani hakem odasına hakemlerin formaları aslında bundan sonra eklenebilir. Buna Furkan'a da buradan bir mesaj gönderelim. Furkan'cığım yani eklenebilir. Tabii Furkan Bey isterse neden olmasın. Burası lavabo kısımları, duş kısımları. Bunu kırmızı yaptım. Diyarbakır'ın e, renkleri diye biliyorum. Ona göre yaptım çünkü zaten. Lavabo kısımları falan, tuvaletler. Hakemlere jacuzzi yok. Bizim her zamanki esprimizde yapalım. Jacuzzi yok hakemlere. Ee, onun dışında şu tarafa gideceğim. Burası boş galiba. Ben burayı boş mu bırakmıştım?
Herhalde boş bırakmıştım. Şöyle bir bakalım. Aynen boş bırakmışım. Zaten eklemek isterseniz buraya artık e, ne bileyim bir başkan ofisi olur veya farklı bir şey olur. Kendiniz e, oynarken ne istiyorsanız onu ekleyebilirsiniz tabii. Orası size kalmış bir şey. Şurada ne vardı diye bakacağım. Bu tarafta burada sadece yani tamam rakip takımın soyunma odası var. Buradan önce e, kendi takımımızın bir soyunma odasına gidelim. Ev sahibi takımın soyunma odası. Burası zaten girer girmez bize bir Diyarbakırspor'un amblemi karşılıyor. Bu arada benim yaptığım amblemi de buradan bir e, karşılaştırabiliriz. Şöyle ki formalar görme görme. Amblem bu şekilde arkadaşlar. Karpuz. E, şurada aslında bin dokuz yüz kaçtı? E, altmış sekiz yazıyor ama ben tabii Minecraft'ta bunu sığdıramayız oraya bin dokuz yüz altmış sekiz yazarsak. Çok büyük bir amblem yapmak gerekir o zaman. Onun için ben birazcık daha küçük yaptım. Onu da yazmadım. Şöyle formalara bakalım. Furkan Furkancığımız, Furkan arkadaşımız hangi formaları koymuş bize, nasıl hazırlamış görelim. Yukarıda bu arada Furu, bu da e, Furkan'ın bana e, gösterdiği bir tasarım da diye hatırlıyorum ben. Yanlış hatırlıyorsam Furkan düzeltirsin yorumlarda. E, formalar bu şekilde. Eski mi yeni mi bilmiyorum. Bakmadım ona. E, kaleci formaları Juventus'un herhalde. Juventus amblemi var ve Jeep e, sponsorluğu var. Şunlar, bunların ismi neydi? Arkadaşlar bunların ismi neydi? Ben unuttum bunların ismini de biliyordum. Bunların ismini acaba yorumlar kısmında yazabilir misiniz? Rica etsem. Formalarda bu şekilde birazcık daha fazla koymayı düşündüm ben. Biliyorsunuz zaten yedek ve genç oyuncuları da saydığımız zaman oldukça fazla bir forma yetiyor. Buraya yatak koydum. Neden? Ee, şey gördüm. Liverpool Liverpool'un e, takım videolarında bu tarz yerler gördüm açıkçası. Yani bir dinlenme yerinde e, böyle bir yataklarda gördüm. Yani yatak değil de daha e, sedye tarzı yerler gördüm. Lavabo ve duş kısmı da bu tarafta. E, kırmızı kildi değil mi bu? Aynen, kırmızı sertleştirilmiş kil. Bu arada burada kırmızı sertleştirilmiş kil evet vardı. Yanlış hatırladım diye bir an düşündüm. E, lavabomuz, pardon, lavabolarımız, e, duşlarımız ve olmazsa olmazımız jacuzzi'miz. Burada ben buraya niye merdivenleri eklememişim? Hemen ekleyelim. Şu merdiven beyaz kuvars bloktan merdivenleri de ekleyelim. Olmadı orası. Evet. Evet, bu şekilde. Küçük ama e, idare eder diyebileceğim bir jacuzzi. Aslında şurayı birazcık daha sulandırırsak.
Şöyle tamam. Tamamdır. Şimdi daha güzel oldu. Ee, onun dışında stadımızın burada e, neden taktik e, tahtası var. Onun dışında pek e, bir şeyimiz yok herhalde. Aynen yok. Çıkışı yapmadım arkadaşlar. Stat bu şekilde. Şöyle birazcık daha iç kısmını göstermek istiyorum. Stadyum nasıl olmuş? Ee, bir yorumlarda yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, süremizin de sonuna geldik. Bir dahaki videolarda, bir dahaki oyun videolarında, bir dahaki stat videolarında görüşmek üzere. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, artık bir şu kanala bir bin abone yapalım arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Kendinize görüşmek üzere.